Vallahi şaka maka böyle çok şeker oldunuz yani. <laughs>
Vallahi biz daha modern bir şeyler bekleyip durduk yani Zero Bey.
Aa, yapmayın Gülfidan Hanım. En önemli şey sizin otantik kültürünüz.
Ne diyor? Bu bize dandik mi diyor?
Otantik diyor. Bunlardan da sen ne anlayacak? Dandik olan bir varsa o da sensin.
Şimdi bizim firmaya bir reklam yüzü bulmamız gerekiyor. Kim reklam yüzü olacak?
Tabii ki ben olacağım. Burada ben dururken başkası mı olacak?
Aman şunu da bak gari. Bunu da yüz verdik. Reklam yüzü istiyor.
E, yenge, bu arada ay parçası gibi ben dururken sen olacak diyesin ya.
Aman gari ay parçasını bak. Ay parçası varsa o da benim. Ben olacağım.
Ben olacağım ben.
Ben olacağım.
Yenge ben olacağım dedim.
Ben olacağım dedim.
Ben olacağım.
Konuşma. Konuşma. Seni bozma.
Susun kadınla ben olacağım. Denizli'nin Buldan'ından, Kızılcı bölüğünden en güzel dokumala, yatağının en sağlam bıçakları hepsi burada. Gel gör çeyiz, gel gör çeyiz.
Vallahi süper oldu Menderes Bey. Elinize sağlık. Bu da son plandı. <laughs>
Oldu değil mi? <laughs> Sizin de elinize sağlık Zoro Bey.
Ama efendim ne demek, ne demek? <laughs>
Hep senin yüzünden. Bu markanın reklam yüzü ben olacaktım. Bak abim oldu işte.
Ama bu reklamı yayınlarsak iki günde batar bu şirket. Ama hep senin yüzünden.
Senin yüzünden. Ay parçası gibi ben dururken abim reklam yüzümüz oldu işte.
Hangi yüzlü oluyorsa bunu bak gari.
Reklam yüzüne bakıyorsunuz. Bütün halk bana bakıyor.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.